Beraber adaylık başvurusunu da yaptık. Hedefimiz hem ilçemizi adaysız bırakmamak hem de Kağızman'ı gerçekten CHP'li belediye anlayışıyla buluşturmaktı. Çok zor bir göreve soyunduğumuzun farkındayız elbette. Belki Kağızman'ın ilçeleri içinde CHP'nin en zayıf olduğu ilçe Kağızman. Biz bunun farkındayız. Burada CHP'yi, Kağızman'ı CHP'nin belediyecilik anlayışıyla tanıştıracağımıza inanıyoruz. Burak'la birlikte evet hiç aday farkı gözetmiyoruz. İkimiz de beraber elimizi taşın altına koyduk. Bütün örgütümüzle birlikte çalışacağız. Biz başaracağımıza inanıyoruz. Bir hikaye yazılacaksa ben yerel yönetimlerde yazılması gerektiğine inanıyorum. Çok güzel projelerimizi hazırladık. Kağızman'ın sorunlarını biliyoruz. Çözüm yollarını da biliyoruz. Çok çalışarak bunu başaracağımıza inanıyorum. Seçimi kazanmak için örgütümüzle birlikte alana ineceğiz. Ev ev, kapı kapı dolaşacağız. Bütün Kağızmanlara dokunacağız. Herkese biz kendimizi anlatacağız önce. Daha önce bunu pek başaramamışız sanıyorum. O yüzden buradaki oy oranımız ve taban oyumuzu da kaybetmişiz. Bu dönem buna ağırlık vereceğiz. Çok ciddi bir çalışma sergileyeceğiz. Ciddi bir çalışma programı ortaya koyacağız. Bütün örgütümüzün enerjisini seferber edeceğiz. Onun dışında bütün Kağızman'ın sorunlarını tabii ki siz biliyorsunuz, bizden daha iyi biliyorsunuz. Aslında bütün Kağızmanlar kimle konuşsak Kağızman'ın sorunlarını ve çözüm yollarını da biliyorlar. Çok ilginç. Ama buna rağmen burada yönetimde olan ne 10 yıldır MHP'li belediye başkanı burada yönetimde, ne onlar sorunu çözmüş, ne de 21 yıldır AK Parti iktidarda, ne de merkezi yönetim Kağızman'ın sorunlarını çözmüş. Tabii ki kime sorsanız Kağızman'ın en önemli sorunu içme ve sulama suyu sorunu söylüyor. Doğrudur. Ben kendimi bildim bileli Kağızman'ın içme ve sulama suyu sorunu var. Öncelikle işimiz bizim Kağızman'ın su sorununu çözmek. Öncelikle buradan başlayacağız tabii ki. Sadece sorun bu mu? Kağızman'ın kaldırım sorunu var, yol sorunu var, imar sorunu var, çevre sorunu var. Birçok buna sosyal sorun, sosyal donatı alan sorunu var. Kadınlarla ilgili sorun, projeler üretilmemiş, gençlerle ilgili projeler üretilmemiş. Bütün bu alanların hepsine dokunacağız. Bunlara yönelik projelerimiz de var. Kültür sanata yönelik projelerimiz var. Sosyal donatı alanlarına yönelik projelerimiz var. Spor alanlarına yönelik projelerimiz var. Hepsini peyderpey zaten açıklayacağız. Bunları uygulamaya koyacağız. Bunları da birbirine paralel halde yürüteceğiz. Yani birini önceleyip diğerini geriye itmeyeceğiz. Çok ciddi çalışacağız. Ekip, çok ciddi bir ekip hazırlığı da yapacağız. Burak zaten belediyeciliği çok iyi biliyor.
Ben 30 yıl boyunca İstanbul'da yerel yönetimleri takip ettiğim için bir belediyecilik hizmeti nasıl olur onu biliyorum. Biz Burak'la el ele vereceğiz. Yine o da aday gösterilmemiş olsa da kendisine çok teşekkür ediyorum. Gelecek, çalışacak, destek verecek. O da belediyenin içinde. Belediyenin zaten kendi ekibi var. Ben inanıyorum ki oradaki bütün ekibi de bu sinerjiye katarsak burada çok güzel hizmetler yapacağımıza inanıyorum. Amacımız gerçekten Kağızman'ı yerel yönetim hizmetiyle buluşturmak, CHP'nin yerel yönetim anlayışını buraya yansıtmak.